Evet sayın arkadaşlarım ve kardeşlerim, beyler bayanlar, sizlere sesleniyorum. Bugünkü videomuz sizlere karşı olabilecek en güzel oyun destek videosunu çekeceğiz. Intro yapacağız. Sonra intro ile, çünkü ayrı ayrı yapmışlar. Ben internetten biraz araştırdım. Bakalım nasıl yapmışlar, nasıl etmişler. Şu an benim çekeceğim kalitede bir video olduğunu düşünmüyorum. Evet, hemen geçelim. Bugünkü yapacaklarımızı size şöyle bir örnek, şöyle bir küçükten bahsedelim, küçük bir şekilde. Hemen hızlıca anlatıyorum. Evet, öncelikle size vereceğim bu sitenin linkine tıklayacaksınız. Linkte ki şu gördüğünüz bölüme tıklayıp, hatta altında bir bölüm daha olması lazım. Yok yok, evet, üstündeki bölüme tıklayıp kaydoluyorsunuz. Ondan sonra kaydolma bölümünden çıkacaksınız. E-mail veya Gmail'dan kayıt olduğunuz yere onaylayacaksınız. Çünkü bu 10 dakika sürmüyor bunu tıkladıktan sonra. Ben Outlook'tan e-posta adresimi girdim. Kaydolmuştum, daha önceden bir hesabım vardı. Ona yönlendirdim atacakları mesajı. Hemen girdim. Onayladım. 10 dakika içinde geliyor. Hatta 10 dakikadan bile kısa sürüyor. Ben öyle bir yuvarlak hesap yaptım diye, ya yuvarladım diyebiliriz. Sonra onayladım. Site oradan girebiliyorsunuz zaten onayladıktan sonra hemen buraya yönlendiriyorlar ve Ömer Gamers olarak mesela bizim kanalımız ismini kullanıyorum zaten her yerde. Direkt buraya yönlendirdi ve ben burada introları yapmaya başladım. Tabii ki kendi bazı yerlerde para kullandım mı? Tabii ki bizde yalan yok, kullanmadım. Çünkü ne gerek var şimdi bir intro için? Ha derseniz ki daha kaliteli yaparız abi. Siz derseniz yaparım. Ama böyle bir yerden yapmam. Tamam, eyvallah, çok hoş bir yer. Ama dolarla bir alışveriş yapıyorsunuz burada. Sonuçta yabancı bir ülke şeyi. Neresi? Büyük ihtimal Çin, yok değil, Çin değil. Çince yazıyor ama Japonca falan filan olabilir. Bakın gördüğünüz bölümden, şu bölümü görüyorsun değil mi? Çeviri bu Google Chrome için geçerli. Google Chrome olmasaydı kendiliğinden ilk seferde, yani şurada ayarlıyorsunuz Yandex'te. Çevrilemedi diyor. Öldürürüm lan seni. Çevrildi. Tamam. Sakın orijinale tıklayamayın. Orijinalini göster diyor mesela. Ona tıkladığınız anda bir daha geri dönmüyor. Sesim çok kötü olmaya başladı.
Heh. Geğirmeye çalıştım da 2 saattir geğiremem. Pardon, <laughs> özür dilerim, biraz streçleştim. Neyse arkadaşlar, özetlemeye geri dönelim. Sonra buraya giriyorsunuz. Sonra gördüğünüz otomatik şablonlar. Orada bu orijinalini gösterdiğim, siz bunu çevirmeden önce bu yazı Automate Templates. Bu asıl şey, yani olayın adı Automate Templates, zaten bir intro kanalı. Zaten kanalın kendi ismi bu. Görüyorsunuz değil mi? Automate Templates. Şimdi bu bölüme girdiniz. Yani intro yapma bölümü. Zaten bazı yerlerde intro text yazar. Ki bakın sinema intro, game intro, pro intro. Tabi bunlar para istiyor. Prolar falan filanlar. Neyse, mesela bu free, price free yazıyor. Evet, 31 free, price free yazıyor. Siz bunu arkadaşlar hemen Türkçe'ye çevirelim bunu. Çevriliyor. Fiyatı 1 dolar. Birisi tabi dolar anlamına geliyordu. Arkadaşlar şimdi bakalım. Biz dedik ki bunu yapacağız dedik. Giriyoruz. Sonracıma şuraya tabi bir açılamadı. Bir kasma şu an bitti. Evet. Bak bunu evet girdik. Girdik. Sonra diyoruz ki şunu tıklıyoruz. I confirm that I have read the instruction. Neyse onu okuyamadım. Ben sallamasyon bir şey okudum. Neyse ona tıklayıp sonra devam next'e tıklayıp ilerliyorsunuz buradan. Sonra diyor ki mesela şimdi ben bunu müzikle birleştireceğim için ona uyumlu sallamasyon bir şey olmasın diye yapıyorum. Buraya nasıl bir şey yazarım? Mesela Word bilmem nesi, şuna şurada çıkacak bir yazı. Mesela yazalım. Hoş geldiniz. Buna da hatta şöyle büyük harflerle yazalım. Hoş geldiniz. Evet. Sonra altına geçelim. Bakayım enter deyince geçiyor mu hemen? Yok, geçmiyormuş lanet olası. Sonra buna da yazalım ki çok mu sıkıldınız? Canınız iyi bir video izlemek istiyor.
Gelin. Gelin. Ananın gelin. Ömer sizi eğlendirir diyeceğim ama Ömer sizi siklemez ki. Şimdi bu sikleme bir garip oldu bu kelimeler. Neyse, sallamasyon yazmış olduk biraz arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu bilmem nesini yapıyoruz. Yes diyoruz. Geçiş yaptı şimdi. İşin can alıcı noktasını geçtik. Onları gördüğünüz gibi benim gibi dolduruyorsunuz. Zaten yanında nereye çıkacağını gösteriyor. Kendi bir şekilde yapıyor bunu. Ha, şimdi ikinci can alıcı noktaya hoş geldiniz. Ben iki tane yaptım, birer tane, yani iki tane yaptım intro ben. Birini kumar, daha doğrusu şans oyunları için, tam tersini de <laughs> düşünebilirsiniz. Birini de oyunlar için kullanacağım. Oyun videolarım için kullanacağım. Bunu da şarkılar için, şarkılarla birleştirmek için bu introyu kullanacağım. Tabii ben bunu direkt kullanmam. Yenisini yaparım. Şimdi buna diyorsunuz ki izlemek istiyorsanız böyle olacaklar. Evet, bakalım yüklensin. Neyse, ben şunu bir indireyim de burada bir kasma yaptı. Direkt indirelim biz bunu. Hemen download CD'ye tıklıyoruz. Gördünüz değil mi? Şu kolosun olmadığı bölüm, bakın şimdi more options işte tıklıyorsunuz. Download CD'ye tıklıyorsunuz ardından ve bu video sizin ayağınıza kadar geliyor. Neyse, her şeyi geçtik. Şu an intromuz hazır mı? Hazır. Evet, şimdi işimize dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar sizi kovalarlar. Evet. Şimdi intromuzu bir izleyelim öncelikle. O sesi açalım. Ses niye o kadar kötü? Hiç gelmiyor.
O ses açık değil. Özür dilerim, ben oradan sesi açmayı unutmuşum. Çok da harbiden siklemedik biz bu videoyu. Bakın şimdi sıkıldınız mı? Hoş geldiniz falan filan. Tabi bu birden çok mu sıkıldınız Ömer siz sikleme. Arkadaki yazıyı okumadan birden bunu okursanız zaten büyük ihtimalle bu adam bizi sövmek için bu kanalı açmış dersiniz. YouTube'a şikayet edersiniz. Sayfaya gani gani yorumlar atarsınız. Benim de sinirimi attırırsınız. O yüzden ben bu videoyu size böyle kullanmak istedim. Bize ne amına koyduğumu da diyebilirsiniz. Bana ne amına koyayım ben de diyebilirim yani. Bunda hiçbir mahsur yok. Bana ne amına koyayım. Amına koyayım. Evet. Bana ne amına koy. Öyle bir Hanzosu. Bana ne amına koy. Neyse. Şimdi gelelim asıl canımızı alacak noktaya. Bak şimdi. Dinle lan beni. Bana ne amına koyayım. Deyinin amına koyayım. Burada emek harcıyoruz. Dinleyin şimdi. Bakın size ikinci link olarak vereceğim bölüme tıklıyorsunuz. Ve ardından geleceğiniz bu siteye, ben bunu alacağım, bunu kopyalayacağım, yapıştıracağım, anladınız? Kapış. Şimdi buraya geliyorsunuz. 4165. Bunu gördünüz mü? Buraya gelip tık tıklıyorsunuz. Tamam. Çift tık yapmaya gerek var mı? Yoktur ya, işte anladınız siz onu. Kafanıza göre takılın. Kafa nereye? Siz oraya. Sonra bunu indiriyorsunuz. Maksimum ne kadarmış? 1.2 MB. Anasını bilgisayarda gözükmez lan, bu silik bir şey olur. Neyse. Ben bunu indirdim. Bende olmadı. Şimdi bunu açıyorsunuz. Kapış. Kaptınız siz bu işi. Şimdi bir tane müzik seçeceğiz ama öncelikle bir açılsın bu lanet olası adam. Yani şey V midir? Verimak. Sonra geliyorsunuz buraya. Şimdi burada bir tanesiyle uğraşacağız. Ben bunu AVI'yi kullanacağım tabii ki normal olarak. Video diyorsunuz. Intro oyun no. Masa üstüne, artık masa üstünüzde benimkisi yani benimkisi masa üstünde. Onu kullanacağım. Masaüstü diyoruz. Sonra geliyoruz. Benimkisi nerede? Nerede benimkisi? Benimkisi nerede benimkisi? Ha, bana ne amına koy. Evet, bunu bulduk. Aç diyoruz. Bunu ilk sıraya koyduk. Okey. Şimdi gelelim diğer videomuza. Buradan Soner Sarıkabadayı son zamanların ünlü şarkısılarından bir tanesi. O yüzden hemen onu da seçelim.
Tabi zaten şu an söyle gerçekten şarkı, tabii ki şarkılarla da birleştirebiliyorsunuz bu programda. Resmen size full sürüm olarak geliyor. Zaten vereceğim sitede bu uygulama size full sürüm olarak gelecek. Hiçbir key sorunu, hiçbir sorun olmayacağını düşünüyorum. Başka sitelere baktığımızda olmaya da bilir. O yüzden bir şey demek istemiyorum. Bu konu hakkında yorum da yapmak istemiyorum. Şurada gördüğünüz off yazısını ona çevirmemiz gerekiyor ki bunu yapmak çok da zor değildir sizin için. Tıklıyorsunuz. Ona geldi. 10 oldu. Şimdi buradaki bizim istediğimiz, mesela şimdi siz öncelikle videoyu atabilirsiniz. O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Mesela şöyle sizin yapabileceğiniz, yani yanlışlıkla başaracağınız oraya. Şimdi intro bundan sonra olur. Yani videonun başına değil sonunda olabilir. O yüzden mi? Yani çok kalite, mesela aşırı bir özen gösterdiğinizde bir videoya, böyle ailevi bir olay olduğunda işin ucunda. Tabii ki bir hatıra gibi bir şey. Ses geldiyse kusura bakmayın. Değil, bir işte insanlık hali olabilir, anladınız. Neyse, geliyorsunuz, bunu buraya kaydırıyorsunuz. Yani çok özen gösterdiğinizde diyorum ben, böyle iki intro yapabilirsiniz. Bunu 4-5 intro bile yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Bunun yani mesela bundan sonra bir intro daha ekleyebilirsiniz. Mesela şuraya getirirsiniz, şunun üstüne bırakırsınız. Bir intro daha eklenmiş olur. İki intro olur başı. Sonra sonuna da iki intro ekleyebilirsiniz. Gayet de şık şeyler çıkabilir ama ben size örnek olarak gösteriyorum. Şimdi bunlar oldu. Şimdi bunu buradan ben izledim videoda. İzlediğim bir videoda bu böyle değil. Bunu yani kitaplıklarda diyor o adam, ağzına edeceğim ben onun. Kitaplıkta hiçbir bok yok. Amına koyduğumun dölü. Senin yüzünden bulamadım ya. Saatlerce aradım. Sonra kendi taktiğimi geliştirdim beyler. Buna tıkladım. Tamam. Burada zaten amına koyduğumuz şey varmış. Bunu masa üstüne atacağım ben. Okey. Bunu masa üstünün amına koyayım. Koyuyorum. Koy. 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 Koymayayım. Koy. Koyuyorum amına koyayım. Koyayım mı? Koydum. Sonra masa üstünde bak. Görüyorsunuz değil mi? Şu yazı değişecek. Desktop. Bak şimdi amına koyayım, masaüstü oldu. Şu an ekrana çok uzağım. Yatağımda yatarak size video çekiyorum. Kusura bakmayın. Bayağı da rahatım şu an. Uyusam mı diyeceğim de sahura kadar uyumuyorum ben beyler. Şimdi size de sahur üstü bir video atacağım. Lütfen sahurda uyumayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmasın. Yoksa onun amına koyacağım artık ha.
Yeter. Hadi şunu yapalım artık. Şurada bir yandan da olsun, biz de bir yandan sohbet edelim. Bak şimdi bu başladı. Bu Free Mac bilmem nesi. Bu neydi lan, burada ne yazıyordu? Free Mac. Buradan okuyamıyorum lan. Bende bir bozukluk mu var gözlerimde? Aslında askeri sınavlarda geçtim ben gözden. Bayağı da uzaktan bakmıştık. Dur bakayım. Ne yazıyor? Okuyorum galiba ya. Bir dakika. Video Convent orasını hatırlıyorum zaten. Converter. Neyse arkadaşlar, bir yandan sohbet edelim, bir yandan şakalaşalım. Hop gıdık yaptım, hop makas yaptım demiyorum tabii ki. Geri zekalı, geri zekalı mantıklarla konuşmayacağız burada. Arkadaşlar benim görememe sorunum, ekran ters dönmüş. Ben buradan okumaya çalışıyorum ya. Ekran W'ye bakıyor, ben bakıyorum S'ye. Espriyi tutun. Ondan sonra arkadaşlar, şimdi bir dahaki videoda videomuza nasıl şarkı ekleriz? Hatta bunu burada ben denemek istiyorum çünkü daha hiç denemedim. Şarkıyı şöyle monte edebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi buna zaten biz şarkı ekliyoruz değil mi? Bunu video yapıp da ondan sonra şarkı eklersek o zaman aslında başına mı eklemeliyiz? Bunu ben deneyeyim beyler. Tamam mı? Şimdi bu da olsun bir. Ama bu da olunca kapanır. Büyük ihtimalle. Hatırlamıyorum ne olduğunu ama. Ben öyle bir deneyeyim onu. Başında mı oluyor, sonunda mı oluyor, neresine sokulması lazım. Bir de araştırayım ben onu. Ne kadar kaliteli şarkılar, böyle patenti matenti alınmamış şarkıları ben böyle çörttüreyim böyle piyasadan. Ondan sonra o şarkılarla sizin karşınıza geleyim. Düşünsenize beni izleyen adamın şarkısını koyuyormuşum. O patenti adam ne sever bana. Seni diyeyim amına kodumun dölü der. Sen ben derim ben de. Patentini almamışsın piç. Derim. O da der bana. Pardon abi. Abi pardon der. Nah der. Bir tane koyar ağzıma. Ama esnaf tükmüğü gibi yapışırım dediğimde diyeceksiniz ki bu adam bir hırsız. Çünkü bir vancının lafını çalmış oldum. Kızmayın bana. Yani. Oğlum ben çok saçmaladım ya. Durun. Kendimi toparlayayım. Depresyona girmiş kadınlar gibi oldum birden ya. Lanet girsin. Neyse arkadaşlar, olayı anladınız değil mi? Şimdi bunu yaptıktan sonra hiçbir sıkıntınız kalmayacak. İnternetin üstüne bastım. Amına da koydum mu bilmiyorum da şu an sıkıntı yok. Hala yüklemeye falan filan her şeyi devam ediyor. Arkadaşlar şöyle bir sayfamıza gidelim. Bugün attığım ilk videoydu. İddia yani şans oyunları bölümü. Şöyle bir girelim uzaktan. Çok uzaktan. Arkadaşlar ben introda yazdım ki Yılda bir kez çekiliş. O iş doğrudur. Güvenebilirsiniz. 10 numara 5 yıldız beyler. Bak. 10 numara 5 yıldız, güvenebilirsiniz. İlk etapta yollayacağımız şeyler için sizlerden abonelikler, reklamlara tıklama gibi olumlu özellikler ve tepkiler bekliyoruz ki sizlere güzel güzel videolar atalım. Güzel güzel yollamalar yapabilelim ki güzel güzel diyorum, bakın vurgu yapıyorum. Eşyalar yollayabilirim. Bu iş size güveniyorum ben. 5 yıl sonra iPhone 6 yollayacak kadar gelişeceğiz. Ama 5 yıl sonra. Bu 4 yıl, hatta 5 yıldan önce 4 yıl, bak 4 yıl 363 güne düşmez. Neden düşmez? Çünkü şu an 0 abone var. Ve bundan daha ilerisini göremiyorum. Çünkü bundan daha ilerisini görmek yine 0 aboneye denk geliyor. Ha bu bir abone olur. Günde bir abone yapsak. Bu bize ne kadar? 365 yine bile bir yılda 365 kere en fazla yani. İlerisini görmek zor abi. Atatürk iyi görmüş bir şeyler yani. Yoksa harbi şu an bir Atatürkçü olduk. Koyayım, durumumdan memnunum. Lan sıkıntı olsun. Bir dakika beyler ve bayanlar. Neyse arkadaşlar, şimdi bu lanet olası şey açılıyor mu? Şimdi sahura ne kadar kalmış? 1 saat. Şimdi saat 11'i 40 geçiyor. Size bu videonun ulaşması maksimum, hatta minimum, yok yok maksimumdan konuşalım. Maksimum iyidir. Neyse arkadaşlar. Allah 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 Allah. Lan bu da her şey yapıyor ya. Her şey sesi kaydediyor anasını. Aa yapıyorum her şey. Yapıyorum. Bunun sesi bile algılayamıyor lan. Nasıl bir mikrofon anasını, laptop ne mikrofon alsak neler kaydedecek. Şimdiki kalp atışlarını falan mı duyacak? Ne yapacak ben anlamadım. Neyse. Şu an sesim size olgun veya dolgun veya çocuksu gelebilir. Ama bak, bu videolar ciddi işler. Şu an tam bir böyle büyük baba konuşması yaptım. Beni çok seven, var herkesi seven bir çocuk var. Adı Fatih. Soyadı Facebook'ta Bilgin. Şu an bir saniye. İyice salaklaştı ya. Neyse. Arkadaşlar o artık 4'e gidiyor. Neyse.
Neyse şimdi bu bizim kanal. 5 saat önce eklemişim. Şimdi bundan bir çekeceğiz. Arkadaşlar bakın orada gösterdiğim videoda gösterdiğim taktik ile bak üçlü tutturmayan videoya yazsın ki ben abi üçlü tuttuk ya da ben kardeşim üçlü tutturamadım bu taktikleri desin. Ben de gideyim onun yüzüne tüküreyim. Çünkü abi bak o taktikle üçlü tutturamamak imkansız olay ya. Hepsi bir kondisyona göre. Yani tamam eyvallah bu üçlü tutturmak, dörtlü, beşli, altılı zaten hepten o taktikle altılı zor. Ama beşli tutturmak dörtlü tutturmaya göre daha şanslı. Üçlü dörtlüye göre daha şanslı bir konumda. Yani her türlü aynı kebapla o aynı pişmişliğe geliyor. Aynı boyut durum ama şimdi beşli tutturmak dörtlü tutturmaya göre oransı bir düşünme yaptığımızda ki bunun ucundaki oynayanları da kattığımızda bu hesaba çok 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 Süper Loto'da tutturma şansınız sürekli aşağı indikçe artar, yukarı çıktıkça düşer. Yani 5 4 3 2 1 <laughs> pardon 5 4 3 dediğimizdeki artan oran 3 4 5 derken aynı oranda yükseliyor. Yani Süper Loto'yu o videoda da belirttiğim üzere bunu şey yapmak iki kat, yani Süper Loto'yu oynayacağına sayısal oynarsan şansın daha yüksek olur. Ama bir videoda da dendiği üzere Süper Loto sayısala göre olan çıkma olasılığı daha düşüklüğü ya da çıkma olasılığının düşüklüğü insana adı kadar bir süper heyecan yaşatıyor. O yüzden Süper Loto o yüzden oynanıyor. Yani belki de insan onu abi bu bana çıkmayacak ama ben oynayacağım diyor. Yani inadına o 1 TL'yi, hani bilet başı 1 TL, o 1 TL'yi ona harcamak için yani elinden geleni yapıyor. Ya belki çıkar ama çıkmam olasılığı daha yüksek diyor zaten. Yani o içinden o laf geçer yani ya. O yüzden abi bu Süper Loto'yu oynayacağına sayısala oyna. Ha, ben heyecan yaşamak istiyorum. Her o perşembeden perşembeyi beklemeyi istiyorum. Seviyorum abi. Bu kumar işleri, bu şans oyunları benim hoşuma gidiyor de. Abi para senin. Buna ben karışamam. Siz videoyu çek dersiniz, ben çekerim. Siz bana geçen haftanın sayısal biletini oynadıysan sayısal biletini göster deyin. Ben gösteririm. Siz bana şu videonun kopyasını çekmiş deyin. Bir daha çekersen seni YouTube'a şikayet ettik deyin. Yani o videoyu çekmeyi bırakırım ya. Çünkü ben ne çalma işini yaparım Yani ya biliyorsunuz ki başkalarının videosunun üzerinden para kazanma çabaları insanı baya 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 YouTube'un gözüne düşürüyor. Ki onu da bir videoda izlemiştim ben, video çekmeden önce, başlamadan önce. Çekeceksen abi videoyu hakkında çekeceksin. Yoksa bir YouTuber YouTube bunu gelişmiş cihazlarıyla sizin bilgisayarına içine girip hackleyebiliyor. Ve bilgisayarın artık ne bok olur hiçbir bilgim yok ama baya baya gider yani o bilgisayar. Yani düzelten adam çıkmaz o derece diyorum. Hacklemek ne demek anasını satayım. Uçar ya bilgisayar bence. Yani çok abartmayalım ama bilgisayarı kullanamamış en azından bir formatlık durumuna sokmaları işten bile değil arkadaşlar. Onlar için çerez yemek kadar kolay yani. Sindirmesi de tabii bir o kadar zor olabilir. Sonuçta YouTube'da onların kanalı, her boka yapabilirler. Ya vallahi ezik bizim kanal ya. Niye böyle olduk ya? Vallahi. 15 görüntülenme, 0 abone ya. Herkes böyle mi başlıyor ya? Birden artmıyor mu bu? 15 görüntülenme olsun o artık 1000 görüntülenme. Allah aşkına. Arkadaşlar bir de size söyleyeyim artık yani. Yeter artık, çok konuştum. Yeter. 204 megabayt olmuş el insaf ya. 26 dakikadır burada konuşuyorum, canım ciğerim çıktı ya. Ben kapatıyorum ya. Ha, size en son bir göstereyim şunu da. Bakın ne dedik? Conversion complete, başarı ile oldu. Burada da diyor ki başarı ile komplete ettiniz. Complete bitti diyor yukarıda da. Hadi bakalım. Şunu 26 27. dakikada bitecek. Var mısınız? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun da sonuna geldik. Gösterdiğim ve yollayacağım videoları lütfen yakından takip ediniz lütfen yani. Artık size rica mı edeyim, yalvarayım mı bilemiyorum ama artık lütfen bir tepki verin bu videolara. 3 tane görüntülenme oluyorsa o 3 tane görüntülenme 3 aboneye dönüşsün abi. Neyse. Evet arkadaşlar, beğenilerinizi ve aboneliklerinizi esirgemeyiniz videolarımızdan. Lütfen abone olmayı unutmayın. Allah senin cezanı versin. 27 dakikada bitireceğiz dedik, 27. Neyse, rahat rahat konuşalım. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayınız. Ve videolarımızı dikkat ile izleyiniz. Yolladığımız bu destek videolarını harfi harfine uygularsanız hata yapmanız adeta imkansız. O yüzden takip ediniz.
İyi ama iyi takip edin. O yüzden bunu vurguluyorum yani. Neyse. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen artık 3-4 kere abone olun dedim yani. Olun yani ya. Olun amına koyayım yani. Yeter. Yeter. Lütfen. Şimdi buna gelelim. Gösterdik. Şimdi bunu alacağız. Bir de bunun dedik ya. Bir de şöyle bir özet geçelim. Burada abone oluyorsunuz. Bu yazıyı göreceksiniz mesela yani. Şurada kendi isminiz zaten ne ismi kullanıyorsunuz. Register. Orada zaten şu yazı çıkar bakın. Şu register red yazıyor ya, o çıkar. Neyse onu görürsünüz. Zaten orada çıkar. Bu işaret de vardır başına. Buradan giriyorsunuz, bu çıkıyor. Bunu yeniden tıkladığınızda çıkar. Yeniden girersiniz. Yeniden girmiş olursunuz. Anlatabiliyor muyum? Bunun ben size vereceğim linkini. Tabii böyle link verirsem siz Ömer Gamers'ın da içine girmiş olabilirsiniz. Ben çıkarım bunun linkini veririm size. Ondan sonra abi başınızın çaresine bakarsınız. Bir de şu buna girersiniz. Burada indirirsiniz. Gösterdiğim her şeyi uygularsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen. Güle güleyin. Bay bayın.